Arkadaşlar merhaba. Ee, öncelikle bu salgın döneminde bağışıklığımızı çok çökertmeden e, bir hazırlık evresinde yapacağımız birkaç şeyi göstereceğim. Çünkü büyük pasif dönemlerden sonra bir anda tırmanışa başlamadan önce bu tip egzersizleri kuvvetlendirici, omuz, bel ve üst ekstremiteleri kuvvetlendirici egzersizler yapmamız lazım. Bugün size şunu tanıtmak istiyorum. Basit bir şey. Ön kolları kuvvetlendirmek için özellikle kaya tırmanamıyorsanız çok fazla böyle bir çubuğa bir ip takarak ucuna bir ağırlık bağlayarak bu ön kollarınızı güçlendirici egzersiz yapabilirsiniz. Yukarı ve aşağı doğru sayı ve setlerle çalışmalarınızı yapabilirsiniz. Bunun yanında tabii ki Theraband'la yapılacak egzersizler internette bol bol bulabilirsiniz. Ve basit bir dumbbell'la yapabileceğiniz kuvvetlendirici egzersizler yapabilirsiniz. Teşekkürler.